Arkadaş 30 gün aynı tişört giyilir mi ya?
Smoke bitti, adamlar gel.
Alacaklı gibi bir duruşum var.
Bu ne yapıyor? Short.
Bu nasıl bir mevzu?
Burada girdi de. Geçmedi, geçmedi.
Atladı.
Atla Eray amına koyayım, kuramasın.
Aşağı atla Eray.
Delici mi? Berkan sen
Evet kanka, karbon atmam lazım.
Orta olabilir mi lavuk?
Ah orospu evladı.
Neredeydi lan?
Mid, mid, one low.
Lan adam burada ya.
Kraliçem halen burada mısınız?
Ya. Burada sonuncu. Ninja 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 cross bekle. 5 5 5 5 5 5.
Long, hepsi long. Hepsi long. All long. Hepsini vurdum Eray.
B B B B B B B B.
Eray hep.
Tunnel one more.
Yok.
Kara köpek seni.
Window.
Rivier.
Go long together.
Luka.
Go long.
Ay sikeyim.
Also
Nerede?
Sen bak keyfine.
Ne oluyor lan?
Yakın yakın.
Onunu sikeyim. Spray transfer. Bekle bekle bak bekle.
Adam var.
Bak abi gel. Bana yaklaş.
Cristiano gel.
Bana yaklaş. Bak fake atacağım, tamam mı? Bekle abi, çıkma. Fake atacağım. Adam ateş edecek, çıkacağız, tamam mı?
Tamam. Geçti.
Ramp, ramp, ramp.
Aa geldi geldi geldi.
Eray çok az canı var. Eray çok az canı var. Bekle, yakın bekle.
Ben de böyle aldı. Salak mı lan bu?
Ne yapıyor bu ya? Böyle bir oyun mu var amına koy?
Anasını sikeyim, kimse ölmüyor ya, niye benden?
3 mermi.
Ya siktir git.
Gelelim mi?
Götünün damarını.